Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün nereye geldik Ceyda?
Tarlaya.
Evet, traktörle tarlaya geldik. Şimdi ne yapacağız Ceyda?
Hmm, şey.
Ne yapacağız anneciğim tarlada?
Altı arkadaşlar.
Arkadaşlar buradan su akıyor. Tarlada.
Arkadaşlar. Teyzem bana simsar koydu ama yok şimdi böyle kocaman yerli artatamıyordu.
Evet arkadaşlar, tarlada sincap varmış. Ceyda şimdi traktörden inecek. Hadi gel Ceyda. Hadi gel, şeftalileri toplayalım şimdi. Hoppa. Hadi bir daha. Traktörden indik. Hadi gel kova bulalım. Nerede kovalar?
Anne, sana buldum orada ben de diyor.
Gel. Buldun mu? Hadi gel kovayı.
Anne, anne tavuk diyor.
Hadi gel kovayı almaya gidelim.
Anne, hepsini tabağına almaya gidelim.
Efendim anne. Hadi hepsini alalım kovaların.
Evet. Anne, birini dedeni verelim, birini beni verelim, birini de teyzeme verelim.
Efendim anneciğim. Tamam anneciğim. Hadi bir tane al sen. Hadi gel biz toplayalım beraber. Onu dolduralım, sonra diğer kovaları alalım. Hadi gel.
Anne.
Aa, bu kovanın içi pismiş. Diğerini al madem. Diğerini alalım. Şeftaliler olmuşlar.
Anne.
Şimdi Ceyda toplayacak onları.
Anne çok.
Evet anneciğim. Hadi gel. Ceyda sarı kovasını aldı. Tarlamıza geldik. Şimdi şeftalileri toplamaya başlıyoruz. Hadi topla bakalım anneciğim. Bak buradaki ağaçta birçok var. Hepsini koparacağız artık. Hadi topla bakalım, kovanı koy yere. Kovamızı koyduk böyle. Şimdi şeftalileri topluyoruz. Olmuş mu anneciğim? Evet, şeftalimizi atıyoruz kovamıza. Bugün bütün şeftalileri toplayıp bitireceğiz. Bak anneciğim birçok var, topla hadi onları. Hadi kopar, bak dalında varlar. Şeftaliler çok güzel renk yapıp olmuşlar arkadaşlar. Ceyda şimdi kovasını dolduracak. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
İkinci şeftalimizi de kopardık. Kovamızda iki tane şeftali oldu. Bak burada da var anneciğim, gel bunları da kopar. Buraya da saklanmış iki tane şeftali var. Onları da hemen alalım.
Ay çiçek.
Bakayım anneciğim nasıl çiçek var? Çok güzel bir çiçek bulduk tarlada. Bana mı veriyorsun? Teşekkür ederim anneciğim. Ceyda bana çiçek verdi arkadaşlar. Bakın çok güzel. Gel anneciğim, buradaki şeftalileri de kopar. Bak burada var. Hadi başarabilirsin. Buradakileri kopar. Bak oraya saklanmış şeftaliler. Evet, koparabilirsin, başarabilirsin. Başardı Ceyda. Üçüncü şeftalimizi de aldı. <laughs> Kokuyorlar mı? Kocaman büyük bir şeftali tarlasına geldik bugün. Ceyda şeftalileri toplamaya devam ediyor. Eğlenceli mi Ceyda şeftali toplamak? Hı? Bak burada var bir tane. Bunu koparabilirsin, gel. Yaklaş. Yaklaş yaklaş, bu taraftan bu taraftan. Şeftalimizi şimdi koparacağız. Ceyda başardı koparmayı. Kovamızda kaç tane şeftali olmuş sayalım mı?
Evet.
Hadi. Bir, iki, üç, dört, beş.
İki, dört, beş.
Beş tane şeftali olmuş kovamızda.
Aa, hadi.
Hadi götürelim şeftalilerimizi. Beş tane şeftaliyi topladık. Şimdi götürüp sepetimizin içine dökeceğiz. Ceyda kovasını aldı gidiyor.
Ay şeftali düşmüş.
Evet, o şeftaliler düşmüşler. Çürüyüp hasta olmuşlar. Hadi gel şimdi sepete dökelim. Sepete dökelim hadi. Hadi gel buradaki sepetin içine dökelim anneciğim.
Anne, bir tane var bunda.
Evet, burada bir tane var. Şimdi buradaki sepetin içine dökelim. Getir buraya. Hadi dök bakalım. Beş tane şeftalimizi sepete döktük.
Hadi bir tane daha toplayalım arkadaşlar.
Biz toplamaya devam ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Videomuzu beğenmeyi ve
Abone unutmayın.
abone olmayı unutmayın.
Aa, arkadaşlar, burada bir sürü çiçekler var.
Evet, burada bir sürü çiçekler var. Hoşça kalın.